Gününüz hayırlı bereketli olsun kıymetli dostlar. Şartlar her geçen gün zorlaşıyor. Türkiye'de hayvancılıkla uğraşan insan sayısı da daralıyor ciddi manada. Yem maliyetleri öyle bir hal aldı ki bir dananın içeride bakım maliyeti şu anda aylık bana göre 1800 liranın altına düşmeyecek gibi duruyor. Arpa fiyatları da 6500 bandında oturdu. Buradan da ne hikmetse gerilemiyor. Biz de zorlanıyorduk. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl ayakta kalabiliriz dedik. Su ile ilgili Mevlam bize bir ikramda bulunmuştu. Güneş paneli ile ilgili bir yatırım yaptık. Yarın bunu nasıl yaptık, kaç liraya mal ettik, hangi metodu kullandık onları anlatacağım sizlere. Şu anda bir küçük işletme dahi olsa, yani bu sene bence sayıdan çok, hayvan sayısından çok insanların yem maliyetlerine haber anlatmasıyla, elindeki imkanlarla hayvanlarına sahip olmasıyla ilgili olacak. Önümüzde bir ay sonra kurban var. Kurbandan büyük bir ihtimalle 90 gün sonra, 100 gün sonra tekrar bu fiyatların büyük bir ihtimalle yükseldiğini göreceğiz. Çünkü Türkiye genelinde sayımız gittikçe hayvan sayımız azalıyor. Bu işlerle uğraşan insan sayımız azalıyor. Şu anda minimum 60 lira, aylık 1800 lira. Bir hayvanı içeride bakım maliyeti 1800 lira. Yani bir işletme şu anda hayvanını eğer şeyde bakarsa, içeride bakarsa 1800 lira vermek zorunda. Şimdi eskiden bu nasıldı? Eskiden bir tır yonca alıyorduk. Bir tır yonca bir insanın asgari ücret maliyetine kadardı. Bu 5000 lira, 6000 lira. 5-6 bin lira değil de 6-7 bin lira bir tır yonca alıyorduk. Bir tır yonca da 50-60 hayvan içeride çok rahat bakıyordu. O zaman ekstra insanlara para verip daha da bu hayvanlara yaydırmanın falan bir esprisi yoktu. Bu maliyetlerin bu kadar anormal derecede yükselmesi, yem maliyetlerinin yükselmesi bizim ne pahasına olursa olsun işletme mantığında belli oranda küçülmemize, küçüldükten sonra da elimizdeki imkanlar ve kabiliyetler doğrultusunda hayvanlarımıza farklı bir şekilde bakmaya yöneltecek. Şu anda biz kapasitemizi bir miktar düşüreceğiz. Düşürdüğümüz kapasitenin bir miktarını sürekli yaylımda tutmaya çalışacağız yılın 8 ayı. Bununla ilgili işte süt otu dedikleri herkesin bildiği otumuzu ektik ve yaydık. Bunu sulayamadık bugüne kadar. Yeni güneş panelimizi yaptırdık. Bana söylenen şuydu. Sıcağı sevmiyor ot, süt otu. Öteki adıyla, meşhur adıyla riyagras otu. Sıcağı sevmiyor. 40 derecelere doğru sıcak yaktığı andan itibaren kurumaya başlıyor dediler. O sebepten dolayı randıman alamazsınız dediler. Gerçekten yavaş yavaş suladığımız yerlerde dahi kurumalar başladı.
Ama su gerçekten çok büyük bir nimet. Güneşin bol olduğu, yeraltı sularının kaynaklarının zengin olduğu bölgelerde yarı meraya dayalı, yarı da besiye dayalı bir metotla bu hayvana bakabileceğiz. Bunun da bir avantajı şöyle olacak. Bu hayvan merada otladığı için protein yönünden hayvanın boyatması, iskelet yapması dediğimiz büyüme evresini merada atlatacak. Son 5 aylık, 6 aylık tamamen besisini nişasta kaynaklı besilerden bitireceğiz. Çok fazla protein kaynaklarıyla işi olmayacak. Yine bu hayvanımızı içeri aldığımızda serbest beslemeyi de çok kısa sürede 5-6 ay içerisinde kesime göndereceğiz. Amasya Sulova'da bir abimiz vardı. Yaklaşık bundan 2 ay önce telefon açtı. Yem karma makinem bozuldu. Acilen bize nasıl yardımcı olsun? Serbest yemlemeye geçti. Avrupa ırkları besliyordu. Elim deyip geçemedim Amasya Sulova'ya. Kısmet olursa yanına gideceğiz. Bir de ondan dinleyeceğiz. Randımanın çok yüksek olduğu, işçinin az olduğunu, işte artıları kendileri sayacak. Çünkü bizim ne kadar dememiz, <laughs> ne kadar anlatırsak anlatalım şey olmayacak. Bizden anlatıldığı için iş biraz farklı olacak. O sebepten dolayı eğer kısmet olursa Amasya'ya gidersem sizlerin de şeyini diyelim hikayesini, onların da hikayesini sizlere kısmet olursa anlatacağız. Güneş paneli ile ilgili bütün arkadaşların imkan dahilinde yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Yer altında suyunuz varsa bunu çıkartın. Şu anda en büyük şeyimiz enerji ile ilgili sıkıntımız. Enerji ile ilgili sıkıntıyı aşabilirsek ve hayvanımızı biz dışarıda otlatabilirsek biz karlılığı tekrar yakalayacağız. Ama bu imkanı olmayan, gerçekten bu hususta sıkıntılı olan insanlar bu yem maliyetlerinin altından ciddi manada kalkamayacak gibi duruyor. Türkiye'de bu şartlar bakımından hayvancılık ciddi bir darboğazı gözüküyor. Şu anda tüketici belki şöyle düşünebiliyor. Et fiyatı çok yüksek, üretici çok ciddi manada para kazanıyor gibi düşünebilir. Ama bizim kanaatimizce şu anda etin neredeyse üreticiye maliyeti bu yem fiyatlarıyla bugün alınan hayvanlardan 100 liranın altında değildir. Bu kadar net konuşmak istiyorum. İnşallah insanlarımız mesleğine sahip çıkar. Hep söyleriz, zor oyunu bozar. Kötü komşu adamı mal mülk sahibi yapar. Türkiye farklı ortamlarda, farklı şartlarda, farklı sıkıntılarla mücadele ediyor. Bu mücadelede de inşallah üreticimiz bu imkanlardan yararlanacak ve bu imkanların nasıl yararlanacağı ile ilgili de kısmet olursa bilgi vereceğiz. Yaylım da gerçekten çok enteresan. Hayvanları gerçekten buzağı olarak bıraktık. Maşallah çok hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde Geliştirir. İlk önce sevdikleri otları yiyorlar. Yavaş yavaş bazı bölgelerde kuruma olunca ot çeşitleri farklılaşıyor. Merada da enteresan, büyük başta ve küçük başta farklı yayılıyor. Bir miktarda kuzu besimiz var. O besi ağırlaştığı için kurbana sırtacağımız için çıkartmıyoruz. Ama sığırla beraber otlattıkları alanda farklı otları yiyorlar. Meraya da aslında büyükbaş ve küçükbaş farklı şekilde katkıda bulunuyor. Rabbim enteresan bir güzellik, enteresan bir denge kurmuş. Bu dengeyi iyice anlayıp buna göre çözümler üretmeyi de bize nasip etsin diyelim. Hepinize kolay gelsin. Biraz iş bakımından çok yoğun geçiyor. O sebepten dolayı video çekemedik. Hakkınızı helal edin. Yarın kısmet olursa işte ne kadar üretiyor, ne kadarlık bir yatırım, bu yatırımı hangi metotlarla yapabilirsiniz, hangi metotlarla bu işe başlayabilirsiniz sorularını anlatacağız. Hafta içerisinde de tekrar birkaç tane daha konu var. O konularla ilgili size videolar yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.